Biri Atatürk Havalimanı'nda, diğeri Sancaktepe'de. İstanbul'un iki yakasına salgın, deprem ve afet hastanesi olarak kullanılması planlanan iki yeni hastane yapılıyor. İnşa süreci dokuz Nisan'da başladı.
Atatürk Havalimanı'ndayız şu anda. Bir vinçle yüksek bir noktaya çıktık ve yapımı devam eden hastane inşaatını net olarak buradan görebiliyoruz. yüz seksen dört bin metrekarelik alanda adeta aralıksız olarak çalışmalar devam ediyor. üç vardiya halinde burada zamanla yarış var.
İnşaatta üç vardiya şeklinde dört bin kişi çalışıyor. Artık sona gelindi. Atatürk Havalimanı'ndaki hastane ortaya çıktı.
Sancaktepe'de inşa edilen pandemi hastanesinin yapım çalışmaları yirmi dördüncü gününde de büyük bir hızla devam ediyor. Bu noktada yaklaşık dört bin işçi ve yüzlerce iş makinesi hastaneyi bir an önce hizmete açabilmek için gece gündüz çalışıyor.
İki hastanede bin sekiz yatak kapasiteli. Toplam yüz seksen dörder bin metrekare alana kurulan hastaneler yetmiş bin metrekare kapalı alana sahip olacak. Hasta odaları gerekli hallerde yoğun bakıma dönüştürülebilecek. yirmi dört Mayıs'ta hizmete girecek iki hastanede ameliyathane, M R, triyaj odaları, laboratuvarları, anjiyo ve ultrason üniteleriyle tam teşekküllü hastane altyapısına sahip olacak. İstanbul'a kazandırılacak bir başka salgın hastanesinin adresi de Arnavutköy. Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından yaptırılan tarihi Hadımköy Askeri Hastanesi'nin restorasyonu sürüyor. Çalışmaların yüzde ellisi tamamlandı. Tarihi hastanede Ramazan Bayramı öncesinde hizmet vermeye başlayacak.